Değerli arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Sümer Mahallemizin örgüt toplantısını açıyorum. Değerli arkadaşlar, uzunca bir süredir Cumhuriyet Halk Partisi ilçesi olarak mahallelerde örgüt toplantılarını düzenliyoruz. Bugün düzenlemekte olduğumuz mahalle dördüncü mahallemiz. Geçen hafta içinde üç mahallemizin örgüt toplantısını yaptık. Salı, çarşamba, perşembe olmak üzere Seyit Rıza Mahallesi, Beşteres Mahallesi, Veli Efendi Mahallemizin örgüt toplantılarını yaptık. Bugün de Sümer Mahallemizin örgüt toplantısını yapıyoruz. Yarın Gökalp, bütün mahallelerimizin toplantılarını bu anlamıyla ilçe binamızda örgüt toplantılarını yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, düzenlemiş olduğumuz bu örgüt toplantılarının son derece verimli geçtiğini buradan belirtmek isterim. Eskiden biz bu toplantıları bütün mahallelerin çağrısıyla yapıyorduk. Ama mahalle mahalle bu toplantıları organize ediyoruz ve katılımın yüksek olduğunu görüyorum, heyecanın yüksek olduğunu görüyorum ve buradan verimli sonuçların çıktığını memnuniyetle ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu toplantılarımızın iki ayağı var. Bir tanesi hem genel siyasal durumu değerlendirmek, ikincisi de yaklaşmakta olduğumuz yerel seçimlerle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevzilenmesini, örgütlenmesini ve bu seçimlerde iktidar hamlesini atabilmesi için gerekli altyapı çalışmalarının örgütlenmelerinin tamamlanmasına yönelik çalışmalardır. Dolayısıyla iki ayaklı bu örgüt toplantıları devam etmekte değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, Ben bu örgüt toplantısında sunuş konuşmamı özellikle Türkiye'nin içinde bulunduğu siyasal durumdan bakarak yerel seçimleri değerlendirmeye çalışacağım. BDM üyesi arkadaşlarımız burada. Önümüzdeki dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nde belediye başkan adaylığını açıklayan saygıdeğer Mustafa Fazlıoğlu, Mimar Mustafa Fazlıoğlu arkadaşımız burada. Mahalle başkanımızla birlikte. Onlar yerel ölçekli değerlendirmeleri sizlere yapacaklar. Ama ben genel bir siyasal değerlendirme yaparak bu önümüzdeki yerel seçimlerin neden çok önemli olduğunu kısaca biraz vurgulamak isterim. Sizlere izah etmek isterim değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, bir 19 Mayıs bayramını, bir milli bayramı biliyorsunuz geride bıraktık. Milli bayramlar özellikle 19 Mayıs bizim Cumhuriyet tarihimizde, millet tarihimizde, ulus tarihimizde önemli köşe taşlarının oluşturduğu bir gündür, bir kazanımdır. O gün 19 Mayıs 1919'da Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedinin verildiği gündür. 19 Mayıs'ta güneş doğmuştur. Ulusal Kurtuluş Savaşımızın başlangıç günüdür ve oradan çıkan güneşin bağımsızlık ateşinin yakıldığı ve oradan büyük taarruza kadar süren sürecin başlangıç günüdür. 19 Mayıs bir milli bayramdır ve biz 19 Mayıs'ta bu milli bayramda Cumhuriyet Halk Partisi olarak gittik, anıta çelenk koyduk, saygı duruşunda bulunduk. Bu iktidarın değerli arkadaşlarım en son icraatlarından bir tanesi de bu milli bayramların yasaklanmasına yöneliktir. Yani 19 Mayıs milli bayramımızın yasaklanmasıyla ilgili karar almıştır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi Zeytinburnu ilçesi olarak biz bu karara uymadığımızı ifade ettik ve gereğini yerine getirdik. Yani bu milli bayramımızın kutlanması, coşkuyla kutlanması için biz gerekli çalışmayı yaptık. Bu yasağı tanımayarak, tanımadığımızı ifade ederek de o gün alana gittik, anıta gittik, İstiklal Marşımızı okuduk, çelengimizi koyduk ve geldik değerli arkadaşlarım. Bu iktidar bir taraftan milli bayramlarla oynarken bir taraftan da tabelalardan TC ibaresini çıkarak adeta Türkiye Cumhuriyeti ile kavgasını, adeta Türkiye Cumhuriyeti'nden hınç alma, ödünç alma, ödün alma kavgasını, mücadelesini bu iktidar devam ettiriyor değerli arkadaşlarım. İşte bütün bu karanlığa karşı Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu duruşumuzu 19 Mayıs'ta da bir milli bayramda da yerine getirdik değerli arkadaşlarım.
Bu iktidar milli bayramla ilgili Zeytinburnu Hükümet Konağı'nın önünde düzenlemiş olduğu tören kıytırık ve uydurma bir törendir. O gün o törene ne Zeytinburnu Kaymakamı katıldı, ne Zeytinburnu Belediye Başkanı katıldı, ne de AKP ilçe başkanı katıldı, ne de bölücü parti olan BDP'nin ilçe başkanı katıldı değerli arkadaşlar. Bütün bu kesimlerin temsilcileri ve bahsettiğim mülki amirimiz Sayın Kaymakamımız ve Sayın Belediye Başkanı bu törene katılmadılar ne yazık ki. O törene katılmayanların yanında değerli arkadaşlarım yerinde ben Zeytinburnu Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı olarak rütünün dışına çıkarak o gün orada çıktım, bir basın toplantısı düzenledim. Bütün erkanın önünde Zeytinburnu Kaymakamlığında, Zeytinburnu Belediye Başkanı'nda bu törenlere katılmadıkları için protesto ettiğimizi, onları kınadığımızı değerli arkadaşlarım söyledim. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu katılmayanları bir göz önüne alırsak, bir taraftan Başbakanın temsilcisi Kaymakam, bir taraftan aynı partinin belediye başkanı Sayın Murat Aydın, bir taraftan AKP'nin ilçe başkanı, bir taraftan da BDP'nin ilçe başkanı bu törenlere katılmıyorlar. Bir siyasal hattın, bir fikir işbirliğinin, bir uzlaşmanın, bir yan yana gelişin, bir dizilişin ifadesidir değerli arkadaşlarım bu katılmayanların resmi. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, burada şunu okumaktayım ben siyasal olarak. Bu yeni süreçte, bu AKP iktidarın Türkiye'ye getirdiği yeni süreçte bir taraftan İmralı, bir taraftan Kandil, bir taraftan AKP'nin ampulü, bir taraftan Amerikan emperyalizmi, bir taraftan İsrail'in Siyonizminin işbirliğiyle Türkiye'de yeni bir siyasal harita, yeni bir siyasal hat, yeni bir siyasal durum örgütlenmeye, bu organize etmeye başladıklarını bu törenlerdeki resim bize bu çıplaklığıyla bunu vermektedir değerli arkadaşlarım. Yeni bir dünya düzeni kurulmaktadır ve bu yeni dünya düzenini Amerikan emperyalizmi kurmaktadır. Bu yeni dünya düzeninde Türkiye'nin Orta Doğu'da üstlenmiş olduğu rol vardır ve Başbakanın üstlenmiş olduğu bir rol vardır değerli arkadaşlarım. Bu yeni dünya düzeninde Türkiye'nin üstlendiği rol Orta Doğu'nun şekillenmesine yönelik elebaşlığı yapmaktır değerli arkadaşlarım. Onun da iki nedeni vardır. Bir, yeni dünyada ve yeni şekillenen Orta Doğu'da İsrail'in, Siyonist İsrail'in yer üstünde güvenliğini korumak. İkincisi, Orta Doğu'da oluşan petrol rezervlerinin Amerikan emperyalizminin emrinde, onların uhdesinde güvenilir kılmaktır. İki neden de budur değerli arkadaşlarım. Bir, yer üstünde güvenilir bir İsrail istiyorlar. İki, yer altında da güvenilir petrol rezervlerinin ileriye yönelik emperyalizmin emrinde bir rezerv istiyorlar. Dolayısıyla da Orta Doğu'daki şekillenmeyi, Orta Doğu'daki kavgayı, Orta Doğu'daki savaşı bunun üzerinden körüklüyorlar, bunun üzerinden götürüyorlar ve taşeron olarak da Türkiye'yi ve taşeron olarak da Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanını kullanıyorlar değerli arkadaşlarım. Bu biraz evvel bahsettiğim bu tablo bunun bir ifadesidir değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, geldiğimiz noktada Türkiye bir terör örgütünün himayesine ve güdümüne girmiştir. Eskiden PKK terör örgütü Türkiye'de bir terör örgütüydü. Şimdi bu başbakan ve AKP sayesinde dünyada küresel bir örgüt haline geldi. Küresel bir güç haline geldi. Terör listesinden çıkartıldı. Artık PKK bir terör örgütü olmaktan çıktı. İtibarlı bir örgüt haline geldi Türkiye'de ve dünyada. Bunun tek nedeni Başbakanın ve AKP iktidarının icraatlarının sonucunda oluşmaktadır değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, bugün geldiğimiz noktada üzülerek söylemek istiyorum. PKK'nın karşısında diz çökmüş bir başbakan, PKK'nın karşısında diz çökmüş bir devlet görünümü var ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu hazmedemiyoruz, bunu içimize sindiremiyoruz değerli arkadaşlarım. Gerçi bu başbakanın tarihinde ve kültüründe diz çökme geleneği var, onu biliyoruz. Hepimiz hatırlarız. Afganistan'da Taliban'ın önünde, Hikmetyar'ın önünde de diz çökmüştü. Şimdi aynı diz çöküşü PKK'nın ve Abdullah Öcalan'ın karşısında yapıyor. Sayın Başbakan bu izlemiş olduğu politikayla değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu diz çöküşe ve yeni oluşan bu siyasal hatta ve yeni oluşan bu siyasal resme karşı Cumhuriyet Halk Partisi olarak direnecek, Cumhuriyet Halk Partisi olarak ona karşı koyacak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu savaşın içinde var olacak bir örgütlenme yapısında bu önümüzdeki yerel seçimlere bakmaktayız değerli arkadaşlarım. Bu yerel seçimler sadece belediye başkanını seçeceğimiz bir yerel seçimleri aşmıştır. Bu yerel seçimlerde sadece belediyenin yol yapması, ihale vermesi, köprü yapması, vergi toplamasını aşan bir anlayış içinde gelişmektedir. Çünkü Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin bekasını ilgilendiren bir seçimdir. Bu seçimlerde Cumhuriyet tarafı kazanırsa AKP ve onun izlediği politika geri püskürtülecek. Dolayısıyla Cumhuriyet bir mevzi, bir kazanım elde edecektir. Sadece biz bu seçimlere yerel ölçekli bakmıyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin geleceğine yönelik de bir kurtuluş mücadelesi, bir kurtuluş savaşı, bir kurtuluş seçimi olarak da bakmaktayız. Onun için değerli arkadaşlarım, bu seçim, her seçim önemlidir ama bu seçim bütün seçimlerden daha önemlidir. Çünkü Türkiye artık kırmızı noktaya yaklaşmıştır. Onun ötesinde bir federasyon, bir bölücülük artık Türkiye'ye teslim almaktadır. Onun için de biz buna karşı mücadele vermek durumundayız değerli arkadaşlarım. Bakın size çok güzel bir şey, çok önemli bir şey hatırlatmak istiyorum. 19 Mayıs'ta evimden sabah saat 8'de çıktım. İlçe binama ve oradan hükümet konağının önüne kadar yürüyerek bir kısımda arabamla geldim. Benim sokağımda, oturduğum sokakta 5-6 binada Türk bayrağının asılı olduğunu gördüm. Binalarda diğer arka sokaklara geçtim. 3-4 tane binada Türk bayrağının asılı olduğunu gördüm. Bizim buraya gelene kadar, yani hükümet konağının önüne ve ilçe binamıza gelene kadar da binalarda tek tük Türk bayraklarının asılı olduğunu gördüm. Biz geçmişimizi hatırlıyoruz. Bundan 5 yıl önce, 6 yıl önce, 7 yıl önce milli bayramlarımızda evimizden çıkıp buraya geldiğimizde bütün sokakların, bütün caddelerin, bütün balkonların ay yıldızlı Türk bayrağıyla donatıldığını hepimiz görüyoruz. Bilirdik, hepimiz görürdük. Herkes asardı. Şimdi bu milli bayramda değerli arkadaşlarım, maalesef üzülerek söylüyorum, kötü bir manzarayla karşılaştık. Artık vatandaşlarımızın korkudan, endişeden kendi evlerine bir Türk bayrağı asmayı bile korkuyla, endişeyle izlediklerini gördüm. Bir mahalle baskısının milli mücadeleye, milli geleneklere bir karşı bir direncin oluştuğunu gördüm. Ve dolayısıyla değerli arkadaşlarım, bu süreç, bu AKP'nin bize hangi noktaya getirdiğine dair bir süreçtir değerli arkadaşlarım. Yani Türkiye hızla değişiyor, dönüşüyor, hızla Türkiye gerileşiyor. Türkiye hızla milli mücadele karakterinden, cumhuriyetinden, ulusal devrimlerden vazgeçerek bir noktaya kadar sürükleniyor. Bu bahsettiğim anekdot önemlidir. Artık insanların kendi balkonlarına Türk bayrağı asmayarak göstermiş oldukları manzara tamamen bir baskının sonucu oluşmuştur. Bunu özellikle sizlere de bugün burada söylemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Şimdi değerli arkadaşlarım, bütün bu olumsuzluklara karşı biraz evvel söyledim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak gereğini yerine getireceğiz. İşte o gün 19 Mayıs'ta önce Mustafa Kemal Samsun'a çıkarken Birinci Cihan Savaşı'nda, yani paylaşım savaşında, yani işgal savaşında Türkiye Osmanlı bütün cephelerde savaşı kaybetmiş, bütün cephelerde yenilmiş, en son kendi iç sınırlarına, yani kurulduğu sınırlara, yani misak-ı milli sınırlarına, yani milli sınırlarımıza çekilmiş durumdadır. Türk artık Osmanlı can çekişmektedir. Bütün alanlarda, cephelerde savaşı yitirmiştir. Anadolu'ya kurulduğu yere ve İstanbul'a kendisini hapsetmiştir. Şimdi değerli arkadaşlarım, o dönemde Paşa ve damat Ferit yine bugünün benzer bir manzarası sonucunda Bu işgali, bu taarruzu, bu mevzuatı, yani Fransızların, Yunanların, İngilizlerin Anadolu'yu ve İstanbul'u işgal etmesini daha uygun, daha da olur. Anadolu insanı isyan etmesin, kavga çıkarmasın, savaş başlatmasın diye, buna bir tepki oluşmasın diye o günün paşası ve Başbakanı Ferit, Damat Ferit yine akil bugün kurulduğu gibi iki tane akil insanlar komisyonu kurar. Bu komisyonlardan bir tanesi Anadolu'ya gider, bir tanesi de İstanbul'da kalır ve derneklerde, sokaklarda, caddelerde, kahvelerde dolaşarak bu durumun geçiştirmesine yönelik, yani mandacılığın, yani işgalin iyi olduğunu böyle bu Türkiye'nin, Osmanlı'nın böyle seyretmesi için bir kampanya başlattılar değerli arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlarım, burada mandacılığı kabul etmeyen, paylaşımı kabul etmeyen Mustafa Kemal 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkar. Ve 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkarken hemen Anadolu'da vilayetleri dolaşır ve 63 gün sonra da değerli arkadaşlarım Erzurum'da Erzurum Kongresi'ni toplar. Erzurum Kongresi'ni toplarken Mustafa Kemal Atatürk, işte o günün akil insanları, akil komisyonlarının adamları ve kendileri Mustafa Kemal'e derler ki, gördüğümüz manzara şudur. Sen bir Anadolu insanıyla bir savaş başlatacaksın. Bir mücadeleye gireceksin. Bir kavga başlatacaksın. Senin bu girişiminden bu belli oluyor. Ve zaten İstanbul hükümeti kendisiyle ilgili ölüm fermanı çıkarır. Şimdi Mustafa Kemal bu mantıktadır. Bu kafa yapısıyla Anadolu'ya çıkmıştır ve bu mantıkla da Erzurum Kongresi'ni düzenlemektedir. İşte bu akil insanların Mustafa Kemal'e sordukları soru şudur değerli arkadaşlarım. Bu olumsuzluk yap içinde. Bir, sen bu savaşı başlatacaksın. Ordun var mı diye Mustafa Kemal'e sorarlar. Mustafa Kemal der ki orduyu kurarım. Param var mı? Parayı bulurum. Silahım var mı? Silahı alırım der Mustafa Kemal. Bu olumsuzluk karşısında hiç ikilemeden, hiç düşünmeden, ordusunun olmadığını bile bile, parasının olmadığını bile bile, silahın almasının çok zor olduğunu bile bile bir cesaret örneği gösterir, bir kararlılık örneği gösterir ve hiç ikilemeden bulurum, alırım, yaparım der değerli arkadaşlarım. Şimdi aynı manzara bugün Türkiye'de tekrar karşı karşıya değerli arkadaşlarım. Bu Cumhuriyet hattı yıkılmak ve yerine biraz evvel söylediğim gibi başka bir hattın kurulması için bir mücadele veriliyor. Değerli arkadaşlarım, biz Cumhuriyet Halk Partisi ZEYTİNBURNU İlçesi olarak ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak, bütün Cumhuriyetçiler olarak 19 Mayıs 1919'da <coughs> Samsun'dan başlayan, 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasıyla devam eden, 9 Eylül'de Büyük Taarruz'da düşmanın İzmir'de denize dökülmesiyle ilgili denize dökülmesiyle süreç ilerleyen, Mart 1922'de Lozan'da İsmet Paşa'nın Türkiye Cumhuriyeti senedinin almasıyla bütün uluslararası bütün milletler arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin kabul edilişi, Lozan'ın imzalanışı ve bir destanın Lozan'da yazılması ve Türkiye Cumhuriyeti tapu senedinin orada Lozan'da imza altına alınması. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanı, 10 Kasım'da Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün ölümü. 1946'da Sayın İsmet Paşa tarafından çok partili siyasal döneme geçiş ve daha demokrasi denemesi ve 2013 yılına geldiğimiz bugünler değerli arkadaşlarım. İşte bu söylediğim hat Cumhuriyet hattıdır. Bu söylediğim hat Mustafa Kemal'in hattıdır. Yok edilmek istenen, silinmek istenen, rövanşa alınmak istenen hat bu hattır değerli arkadaşlarım. İşte bunun yerine açılım politikalarıyla, Orta Doğu savaşlarıyla bu hattın yıkılarak biraz evvel söylediğim gibi bir tarafında ampulün, bir tarafında İmralı'nın, bir tarafında Kandil'in, bir tarafında da Amerika'nın güvenliği ve Siyonist İsrail'in Orta Doğu'nda güvenliği için bir yeni siyasal hat kuruluyor. İşte bu Türkiye'de başarılmak isteniyor değerli arkadaşlarım. Onun için de Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz sonuna kadar buna karşı direneceğiz. Buna karşı kavgamızı sonuna kadar vereceğiz arkadaşlarım. Bütün amacımız bu yerel seçimlerde de yerel ölçekten çıkararak genel ölçeğe taşıyacağız ve bu kavgamızı vereceğiz. Peki değerli arkadaşlarım, bu siyasal iktidar ne yaptı? 14 yıldır Zeytinburnu'nu yönetiyor, uzun bir süredir Türkiye'yi yönetiyorlar. Bakınız değerli arkadaşlarım, bu yönetim iş başına gelirken birinci yaptığı iş milli görüş gömleğini çıkararak geldi. Yani bu siyasal akım milli görüş gömleğini çıkararak geldiler. Amerikan ve Siyonistlerin tişörtlerini giyerek bu önümüzdeki seçimlerde gidecekler. Bu siyasal akım İslam ordusu olarak geldiler. Haçlı ordusu olarak Libya'ya, Suriye'ye ve Irak'a girerek gidecekler değerli arkadaşlarım. Bu siyasal iktidar mücahit olarak geldiler, müteahhit olarak gidecekler. Bu siyasal iktidar değerli arkadaşlarım, Harun olarak geldiler. Yani fakir fukaranın simgesi olarak Harun olarak geldiler. Ama Karun olarak, yani malın, mülkün, servetin temsilcisi olarak Karun olarak gidiyorlar değerli arkadaşlarım. Yine bu siyasal akım değerli arkadaşlarım, komşusu açken Müslüman tok yapmaz diyerek geldiler. Hepimiz buna gönülden inanırız. Doğrusu budur. Ama Merkez Efendi Mahallesi'nde halin bulunduğu yeri hepiniz bilirsiniz. Oraya çok tatlı villalar, apartmanlar, havuzlu apartmanlar yaparak orada rahat rahat uyumak için, orada mışıl mışıl uyumak için, orada tatlı rüyalar görmek için, yani orada aç olmayan komşuların içinde barınmak için milyarlarca dolarlık villalar, apartmanlar, daireler yaptılar ve oralara taşıdılar. Orada nasıl olsa fakir fukara yok, orada aç da yok. Hepsi zenginler, hepsi Karun gibi zenginler. Dolayısıyla orada yaşamlarını devam ettiriyorlar değerli arkadaşlarım. Hem de Zeytinburnumuzun deprem aktarım bölgesi olan bir yeri gasp ederek bunu yaptılar. O yer Zeytinburnumuzun bu önümüzdeki depreme yönelik bir deprem aktarım bölgesiydi. Orayı bundan çıkardılar. Kendilerine, yandaşlarına villalar, akıllı evler yaparak, işte biraz evvel söylediğim gibi komşusu açken Müslüman yatmamalıdır. Orada işte hep zenginler oraya toplayarak bunu da bypass ettiler. Böylelikle de bundan yırttıklarını farz ediyorlar. Bundan yırttıklarını düşünüyorlar değerli arkadaşlarım. Onun için bu villalarda tatlı tatlı rüyalar olarak görerek gidecekler. Değerli arkadaşlarım, barınma bir haktır diyerek geldiler. Sizin yaşadığınız Sümer Mahallesi'nde olduğu gibi insanların evlerini, barklarını, yuvalarını dağıtarak gidiyorlar. Bakınız, Sümer'deki kentsel dönüşüm sizin alın terinizle 40 yıl, 50 yıl çalışarak, emek vererek yapmış olduğunuz daireleri, yapmış olduğunuz binaları ellerinizden alıyorlar ve oraları müteahhite, oraları kendi yandaşlarına peşkeş çekerek barınma hakkından bahsedenler o vatandaşlarımızın yuvalarını yıkarak bu iktidardan yavaş yavaş gidiyorlar değerli arkadaşlarım. İslam kardeşliği diye geldiler. Arkadaşım dediği Kaddafi'yi, akrabam dediği, kardeşim dediği Esad'ı arkasından hançerleyerek gidiyorlar. Kardeşim dediler, İslam kardeşliği dediler ama o kardeşliğin arkasında sarıldığı akrabam dediği, arkadaşım dediği Kaddafi'yi arkasından hançerledi ve kardeşim dediği Esad'ı arkasından hançerleyerek İslam kardeşliğini, İslam düşmanlığına ve O kardeşlerini nasıl arkadan hançerlediğine yönelik bir manzarayla bu iktidar gidiyor değerli, değerli arkadaşlarım. Bakın değerli arkadaşlarım, bu arkadaşlarımız eskiden kendi evlerine, kendi arabalarının önlerine huzur İslam'dadır diye yazardı. Biz de buna katılırız. Huzur İslam'dadır emanla. Ama değerli arkadaşlarım, bu siyasal akım AKP huzurun daha sonra dolarda olduğunu, mülkte olduğunu, malda olduğunu, servette olduğunu anladı. Yani huzur İslam'ı, huzur dolara, huzur mala, huzur mülkiyete dönüştürerek büyük servetler yaparak gidiyorlar değerli arkadaşlarım. Mülk Allah'ındır diyerek geldiler. Çünkü o zaman mülkleri yoktu, malları yoktu. Kendi mülkleri, malları olmadığı için her şey Allah'ındı. Ama ne zaman ki milyonlarca dolarlık villalara kavuştular, ne zaman ki 4x4 Cherokee'lere bindiler, ne zaman ki 4x4 jiplere binmeye başladılar, o zaman mülk Allah'ın olmaktan çıktı. Jiplerin, toprakların, tarlaların, mülkiyetlerinin tapularının üzerine alarak gidiyorlar değerli, değerli arkadaşlarım. Kısaca değerli arkadaşlarım, hiçbir iktidar kalıcı değil. Hiçbir diktatörel yapı kalıcı değil. Bunlar bu mantıkla geldiler, bu mantıkla da gidiyorlar. İşte Cumhuriyet Halk Partisi olarak da onların bu gidişini, yani iktidardan ve saltanattan gidişini hızlandıracak kavgayı, mücadeleyi hep birlikte yapmalıyız. Bu sadece bizim görevimiz değil, sadece ilçe başkanı olarak benim görevim değil, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin de görevi değil. Bu manzaradan şikayetçi olan bütün siyasal akımların, bütün yurtseverlerin, bütün milliyetçilerin, bütün dindarların da görevidir değerli arkadaşlarım. Bütün bu kesimlerin bu duruma karşı çıkarak Zeytinburnu'ndaki, İstanbul'daki, Türkiye'deki manzarayı değiştirmesi gerekiyor. Bu mücadelenin verilmesi gerekiyor değerli arkadaşlarım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kucağımızı ve şemsiyemizi bu yerel seçimlerde sonuna kadar, partili olarak Cumhuriyet Halk Partisi olmayabilirler. Gerçek milliyetçiler, gerçek dindarlar, gerçek devrimciler, gerçek Atatürkçüler hangi düşüncede olurlarsa olsunlar onları Cumhuriyet Halk Partisi'nin şemsiyesi altında bir araya getireceğiz ve AKP zulmüne karşı, AKP direncine karşı bir mücadele bayrağını Zeytinburnu'ndan yükselteceğiz. Çünkü mesele Cumhuriyet Halk Partisi'ni aşmıştır. Mesele artık millet, memleket meselesi ve bayrak meselesi haline gelmiştir. Onun için de biz bu önümüzdeki yerel seçimlere daha yukarıdan bakmaktayız, daha üstten bakmaktayız.
Buradan sizin de vazife çıkarmanız gerekir değerli arkadaşlar. Buradan sizin de görev çıkarmanız lazım. Bizim mücadelemiz birlikte, hepiniz birlikte verirsek başarılı olabiliriz. Onun için sizler Sümer Mahallesi'nde oturan arkadaşlarımız, kendi sokaklarınızda, kendi caddelerinizde, kendi apartmanlarınızda bu anlattığım manzara karşısında mücadeleyi yükseltmeniz lazım, örgütlemeleri tamamlamamız lazım. Sümer'den, Merkez Efendi'den, Nuri Paşa'dan, Seyit Nizam'dan, sokaklardan başlayan bir kavgayla, bir mücadeleyle, bir örgütlenmeyle Zeytinburnu Belediyesi'nin burçlarına bu önümüzdeki dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı oklu bayrağını dikmemiz lazım. Bu da bahsettiğim gibi değerli arkadaşlarım, hepinizin ve hepimizin işbirliğiyle olur. İşte bu anlamıyla değerli arkadaşlarım biz bu yerel seçimlere bakıyoruz ve bu anlamda da bu kavgamızı, bu direncimizi veriyoruz. Bu mücadelemizi sürdürüyoruz. Önümüzdeki yerel seçimlerde Cumhuriyet'ten rövanşını almak isteyen bu anlayışa karşı bugün buraya geldiğiniz için, beni dinlediğiniz için, biraz sonra arkadaşlarımızı dinleyeceğiniz için Atatürk adına, Cumhuriyet adına, Ulusal Kurtuluş ve asılmayan bayraklar adına hepinize saygıyla selamlıyorum.